Oh, bitti sonunda. Bunları da götüreyim.
Galiba Morşuk bana meyve suyu getirmiş. Aa, ne oluyor? Aa, of, yoksa artık böyle böcek gibi bir şey olarak mı kalacağım?
Siyah kılıç ne yaptın ya?
Morşuk ya, senin bana meyve suyu getirdiğini sandım ve böyle oldu.
Ama o meyve suyu değil de o küçültme iksiriydi. Ve o iksiri de küçük şeyleri inceleyebilmek için yapmıştım.
Peki bunu düzeltme iksiri de var mı?
Maalesef şu anda yok ama şimdi yapacağım.
Tamam.
Şimdi şu iksiri verir misin?
Tamam.
İksiri hazırlar. Sonunda hazır.
Ay o ne be? Aa. Morşuk böcek var.
O böcek değil, o siyah kılıç.
Yine iksir mi yaptın?
Evet. Tım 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 tım.